Ne, neden, nerede?
Hiçbir nesneye bakıp nereden geldiğini merak ettin mi? Evet, coğrafya, dünya ve üzerinde yaşayan insan ve hayvanları inceleyen bir bilim dalıdır. Piramitlerin nerede olduğunu ve yapılış nedenlerini biliyor musun? Peki ya depremlere neyin sebep olduğunu ya da hangi ülkenin en çok nüfusa sahip olduğunu? Tüm bunların ve daha fazlasının cevabını Ne Neden Nerede'nin coğrafya bölümünde bulabilirsin. Piramitler nedir? Binlerce yıldır ayakta duran bu üçgen şeklindeki yapıları, yani piramitleri duymuşsundur. İçlerine girdiğinde bir zamanlar eski Mısır'da hayatın nasıl olduğuna dair ipuçları bulabilirsin. Piramitlerin kime ait olduğunu bir tahmin et bakalım. Mısır'ın zengin kralları firavunlara. Bu mezarları ölümlerinden sonra bedenleri ve hazineleri güvenle saklanabilsinler diye yaptırdılar. Mısırlılar bedenlerini özel yağlar, merhemler ve bandajlarla sardıklarında iyi bir şekilde uzun süre korunacağını keşfetmişlerdi. Ve bunun ölümden sonraki yaşamda da faydalı olacağına inanıyorlardı. Piramitleri halen görebilirsin. Ancak uzun bir yolculuğa çıkman gerekebilir. Mısır'da Nil Nehri'nin batı kıyısındalar. Mısır'da hava oldukça kuru ama bu aslında piramitler için iyi bir şey. Ve muhtemelen bu kadar uzun süre dayanma sebeplerinden biri de bu. Demin gördüğün sfenksler, Giza'daki piramitlerin önünde duruyorlar. Vücudu bir aslanınki gibiyken başı bir firavun başından oluşuyor. Duvarlarda çeşitli resimler var. Bize içindeki insanın hayatı hakkında bilgiler veriyor. Bu resimler eski Mısır'daki hayatı inceleyen bilim insanları ve araştırmacılar için çok önemli. Bu resimler sayesinde buradaki insanların kim olduğunu ve günlük yaşamlarında neler yaptıklarını anlayabiliyoruz. Bugün Mısır, turistler için oldukça revaçta. Birçok insan eski zamanların 7 harikasından biri olan piramitleri görmek için buraya geliyor. Mısır dünyanın neresindedir? Afrika'nın kuzeydoğu köşesinde. Tac Mahal nedir? Çok uzun zaman önce 1631'de Şah Cihan adlı bir imparator, ölen eşi Mümtaz'ın anısına dünyanın en güzel yapılarından birini tasarlayıp inşa ettirdi. Bu beyaz mermerden yapılmış kubbe şeklindeki yapı bir anıt mezar ve adı Tac Mahal. Hindistan'ın Agra kentindeki anıt, Şah'ın Mümtaz'a duyduğu aşk ve bağlılığın simgesi oldu.
Tac Mahal'in yapımı 22 yıl sürdü ve inşaatında 22 bin işçi çalıştı. Bu yapıyı görmek için Agra'ya her yıl 2 ila 4 milyon turist geliyor. Tac Mahal dünyanın 7. harikası olarak anılıyor. Stonehenge'i kim yaptı ve neden? Stonehenge'i hiç duydun mu? İngiltere Wiltshire'da Salisbury düzlüğünde bulunan tuhaf ve devasa taşlardan oluşan bir anıt o. Bu tuhaf yapının daha da tuhaf yanı, elimizde onu kimin ve neden yaptığına dair bilgi olmaması. Gel gelelim yapılış amacı ile ilgili bir sürü teori var. Kimileri Stonehenge'in bir tapınak olarak inşa edildiğine inanırken, kimileri de onun yıldızları ya da güneş ve ay tutulmalarını incelemek için yapıldığını düşünüyor. Bazıları ise onu uzaylıların ve hatta sihirli güçleri olan insanların yaptığına inanıyor. Yine de bunların hepsi tahminden ibaret. Çünkü elimizde somut bir kanıt yok. Bildiğimiz tek şey onun binlerce yıl önce yapılmış olduğu. Milattan önce 2800 ile 1800 yılları arasında. Asıl tahmin etmesi zor olan şey o zamanlarda insanların bu taşları buraya nasıl taşıdıkları. Çünkü o zamanlarda bugünkü gibi kamyonlar ve vinçler yoktu. Oldukça güçlü olsalar gerek. Stonehenge'i bir gün ziyaret edip ardındaki gizemleri belki kendin keşfedebilirsin. Dünyanın dört bir yanından insanlar onu ziyaret ediyor ve hatta evlerine dönerken şans getirmesi için ondan ufak parçalar alıyorlar. Tıpkı Tac Mahal gibi Stonehenge'in de dünyanın 7 harikasından biri olduğunu biliyor muydun? Dünyanın en soğuk yeri neresi? Her yeri buzlarla kaplı bir yerde yaşadığını düşün. Çok soğuk olurdu, öyle değil mi? Antarktika dünyanın yalnızca en soğuk yeri değil, aynı zamanda en rüzgarlı, en ıslak ve de en kuru bölgesi. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Çünkü aslında Antarktika kum yerine buzla kaplı büyük bir çöl gibidir. Yani %90'ından fazlası buzlarla kaplı olsa da yılda 5 santimetrenin altında yağış alır.
Bu bölge Kurak Vadiler adıyla bilinir. Bu alan tam 2 milyon yıldır yağmur yüzü görmedi. Dondurucu soğuk, susuzluk, bitki ve hayvan yaşamı açısından Antarktika, Mars'taki koşullarla benzerlik gösteriyor. Dünyada 7 kıta olduğunu okulda öğrenmişsindir. Antarktika 5. en büyük kıta. Sıcaklık -89'a kadar düşebiliyor. Sence burada kaç kişi yaşıyordur? Bu aslında şaşırtmacalı bir soruydu. Burada neredeyse hiç insan yaşamıyor. Gel gelelim birçok araştırmacı, biyolojist, coğrafya uzmanı ve bilim insanı kıtayı incelemek ve araştırma yapmak için geçici olarak burada yaşıyor. Antarktika'da tahmini olarak 1000 kişinin yaşadığı sanılıyor. Ancak bu rakam mevsimine göre değişebiliyor. Eğer Antarktika'daki buzların hepsi eriyecek olsaydı deniz seviyesi 60 metre kadar yükselirdi. Antarktika'da ağaç ya da çalılıklar yok. Burada yaşayabilen yegane bitki yosun. Antarktika'da yalnızca yiyeceklerini denizden sağlayan hayvanlar yaşayabiliyor ve onlar da kış geldiğinde kıtayı terk ediyorlar. Ancak buranın en meşhur yerlileri penguenler olsa gerek. Penguenler uçamayan ancak harika yüzücüler olan kuşlardır. Antarktika'nın çevresindeki okyanuslarda buzlar üzerinde yaşayan penguenler üremek için karaya ya da ada kıyılarına çıkarlar. Dünyanın 7 kıtası hangileridir? Avrupa, Güney Amerika, Kuzey Amerika, Asya, Afrika, Avustralya ve Antarktika. Depremler neden olur? Düşün ki bir odadasın ve birdenbire altındaki yer sallanmaya başlıyor. İşte deprem olduğunda olan da budur. Depremler dünyanın yer kabuğunda yer alan fay hatlarında oluşur. Çok büyük alanlarda etkili olabilir ancak çok kısa sürer. Genelde 60 saniyenin altında gerçekleşir. Peki depremlere neden olan nedir? Dünya yüzeyinde yaklaşık 20 adet plaka bulunur ve bunlar sürekli ancak yavaş hareketler halindedirler. Plakaların arasında sıkışmalar ve uzaklaşmalar sonucu büyük kayalar oluşur. Bazen bu kayalar yön değiştirebilir ve yer kabuğunun alışık olduğundan daha büyük bir güçle baskı uygularlarsa depremler olur.
Daha kolay anlatabilmek için eline plastik bir cetvel aldığını düşün. İki ucundan da kuvvet uyguladığında cetvel bükülür. Daha fazla kuvvet uyguladığında ise sonunda kırılır. İşte yer kabuğunda da durum buna benzer. Depremleri önceden tahmin etmek henüz mümkün değil. Ancak bilim insanları bu konu üzerinde çalışıyorlar. Yerdeki ufak bir sarsıntıdan depremin gerçekleştiğini anlayabilirsin. Ya da raflardaki objeler yere düşebilir. Ayrıca uğultuya benzer bir ses duyabilir ya da sert bir darbe hissedebilirsin. Depremler Richter ölçeği denilen bir birimle ölçülür. 4'ün altındaki depremler tehlikeli değildir ve 2'nin altındakiler ise neredeyse hissedilmez. 5'in üzerindeki depremlerde ise hasarlar oluşmaya başlar. Depremler hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsan kütüphaneye gidebilir ya da internetten araştırabilirsin. Çöller Afrika, Kuzey Amerika'nın batısı, Batı Asya, Orta Avustralya ve Güney Amerika'nın batı sahillerinde bulunur. Çöller çok kuru bölgelerdir. Çünkü tıpkı Antarktika gibi buralarda fazla yağmur almaz. Çölleri rüzgarlar şekillendirir ve onlar da uzaklardaki denizlerden eserler. Rüzgar yolculuğu sırasında nemini kaybeder ve bir çöle ulaştığında ise oldukça kuru hale gelir. Rüzgarlar kum tepelerini oluştururlar. Kum tepeleri kuvvetli rüzgarlarla toplanmış büyük kum yığınlarıdır. Burası Kuveyt, Suudi Arabistan'da bir çöl ve burada yaşayan insanlara Bedevi deniyor. Çok sıcak olduğundan çölde yaşam neredeyse imkansız. Bu yüzden Bedeviler koyun, keçi ve deve sürüleriyle birlikte bir verimli topraktan diğerine göç ederek yaşıyorlar. Çölde birçok hayvan yaşar. Bazıları oldukça büyüktür. Atlar ve ceylanlar gibi. Bir vaha ya da su bulabilmek için uzun mesafeler kat etmeleri gerekir. Develer de büyük hayvanlardır. Su ve yiyecek depolamak için bir veya iki adet hörgüçleri olur. Bu da çok az su ile yaşayabildikleri anlamına gelir. Çöller dünyanın en sıcak yerleridir. Çünkü nemli yerlerdeki topraklara oranla güneşten daha fazla ısı toplarlar. Çoğu çöl her yıl 25 santimetreden daha az yağmur alır. Yazları hava sıcaklığı 100 derecenin üzerine çıkabilir. Bazı çöllerde kışlar ılıman geçerken bazılarında dondurucu soğuklar ve kar görülebilir. Tüm bunlar hangi çölde olduğunuza bağlıdır. Şimdi dünyanın en kalabalık ülkesini ve en yüksek dağını göreceğiz.
Dünyanın en kalabalık nüfusuna hangi ülke sahiptir? Çin, dünyanın en büyük ülkesi değildir. Rusya ve Kanada'nın ardından üçüncü büyük ülkedir. Gel gelelim en büyük nüfus denilince Çin öne geçiyor. Ülkelerde. Nehir onlar için hem su kaynağı hem de ürettiklerini başka yerlerde satabilmeleri için ulaşım yoluydu. Nil eski Mısırlılar için o kadar önemliydi ki o olmasaydı muhtemelen hayatta kalamazlardı. Hiç papirüsü duydun mu? Papirüs, Nil boyunca yetişen bir kamış türüdür. Eski Mısırlılar o kadar akıllıydı ki kağıt ve sal yapımında onu kullandılar. 1960 yılında Asvan Barajı yapıldı ve 1970'ten itibaren yıllık su taşmaları kontrol altına alınabildi. Çünkü baraj çok miktarda suyu bloke edebiliyordu. Amazon Nehri nerededir? Artık dünyanın en uzun nehrinin Nil Nehri olduğunu biliyorsun. Peki en uzun ikinci nehri hatırlıyor musun? Evet, bildin. Amazon Nehri. Başlangıcından bitişine 6437 kilometre uzanan nehir daha çok Güney Amerika'dan geçer. Amazon aynı zamanda dünyanın en geniş nehridir. Amazon Nehri'nde birçok tehlikeli yaratık yaşar. Bunların arasında dünyanın en vahşi balıkları piranalar ve en büyük yılanları anakondalar da bulunuyor. Tüm bu ölümcül hayvanlarla dolu Amazon'da yüzmeyi ister miydin? Bu Slovenyalı adam bunu yaptı. Adı Martin Strel. Timsahlar, piranalar ve anakondalara meydan okuyarak bir dünya rekoru kırdı. Yolculuk boyunca Martin ve ekibi çok kez ölümle burun buruna geldiler ve kimi zaman piranalardan uzaklaşmak için akıntılı sularla boğuştular. Hatta bir keresinde Martin bir girdaba kapılarak ekibinden bir hayli uzaklaştı. Ekip yolculuk boyunca sıtma ve sarı humma gibi hastalıklar saçan parazitlerle de savaşmak durumunda kaldı. Herhalde Amazon'u büyük bir tekneyle geçmek çok daha eğlenceli ve konforlu olurdu. Dünyanın en yüksek dağı hangisidir? Everest'i belki de duymuşsundur. O dünyanın en yüksek dağıdır ve adını İngiliz bir general olan Sir George Everest'ten almıştır. Everest, dünyanın en yüksek diğer 5 dağının da bulunduğu Himalayaların bir parçasıdır ve Asya'da Nepal ile Çin arasında yer alır.
1920'li yıllardan beri dağcılar zirvesine yani dağın tepesine ulaşmak için uğraşmışlardır. Edmund Hillary ve Tenzing Norgay 1953 yılında zirveyi gören ilk iki dağcı oldular. Onların ardından biri görme engelli 400 dağcı daha Everest'in zirvesine ulaştı. Dağcılar işe deniz seviyesinden yukarıdaki eteklerinde yürüyerek başlarlar ve yavaş yavaş dağa tırmanmaya koyulurlar. Tecrübeli dağcılar bunun tehlikeli bir tırmanış olduğunu bilirler. Zirveye çıkabilmek için beceri, takım çalışması, iyi hava şartları ve şans gereklidir. Güçlü rüzgarlar, aniden bastıran kar fırtınaları ve çığ tehlikesi her zaman dağcıları bekler. Everest'te oksijen azdır ve havanın sıcaklığı -97 dereceyi bulabilir. Oldukça soğuk değil mi? Bir gün sen de Everest'e tırmanmayı ister miydin? Sıkı giymeyi unutma sakın. Everest'in dünyanın 7 doğa harikasından biri olduğunu biliyor muydun? Dünya hakkında yeni bilgiler edinmek çok eğlenceli olabilir. Üzerinde yaşadığımız dünya farklı insanlar, bitkiler ve hayvanlarla doludur. Coğrafya çalışarak kültürler, ülkeler ve doğa hakkında muhteşem bilgiler edinebilir, aralarındaki ilişkiyi keşfedebilirsin.